Çözüm üretme makamı değil. Devleti ve bütün organlarıyla yönetiyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde bununla ilgili son derece detaylı yapılmış çalışmalar olduğu hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. İlk önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu Kuzey Irak'taki ihtiyaçlarına destek verilmesi lazım.
Peki hiç bilanço tartıştınız mı kendi içinizde?
Biraz konuyu değiştirebilir miyim Oğuz?
Yani öyle bir izlenim ediniyoruz. Tamam, önce diplomasi dediniz ama işte bir önceki turda söylediniz. Dediniz ki bir kurşun gelirse gereken cevabı veririm. Bu sanki hadi deyince bir girme
Yok, ha bakın şimdi bir şey söyleyeyim. Bir insan için, başbakanlık makamında oturan, başbakanlık makamına talip olan bir insan için verilecek en zor kararlardan birisi insanları savaşa veya saldırıya götürmektir. Bu bugün bütün dünyanın kabul ettiği bir şeydir. Dünya politikasında. Onun için bu tip kararlar iki arada bir derede şıp diye verilen kararlar değildir. Ağırbaşlı, sakin, kararlı bir tutum sergilemesi lazım Türkiye.
Bu hükümet bunu yapıyor olamaz mı? Ya da daha önceki hükümetler.
Hayır, bugünkü hükümet bunu yapmıyor. Bugünkü hükümet aksine Türkiye'yi benden ve benden olmayanlar diye bölüyor. Türk milleti alt kimlik haline getiriliyor. Bunlar tutarlı tavırlar mı? Bunlar aslına bakarsanız bir de Türklük alt kimliktir dedi ya.
Nasıl, pardon, nasıl Türk milleti alt kimlik? Ama bir Türkiye kavramı tabii ki yani ama
Ama Türklük alt kimliktir diyen otomatikman parçalanmayı, bölünmeyi kaşıyan bir zihniyet var ortada.
Siz parlamentoya girdiniz diyelim ki. AK Parti ile kesinlikle koalisyon yapmam diyor musunuz?
Tabii ilanlar veriyoruz.
AK Parti
AKP ile bakın
dışında asla koalisyona gitmem dediğiniz DTP.
DTP, DTP, DTP.
Onun dışında bütün partilerle gidebilirsiniz.
peki bu görüşler itibariyle mi yoksa siyasi linç dediğiniz için mi?
Hangisi?
Yani bu ittifak
AKP ile
AKP ile. Evet.
AKP'ye karşı yani yaptığı uygulamaları nedeniyle mi yoksa şahsi
AKP ile bizim bir araya gelmemiz mümkün değil. Birçok uygulamalarında çok zıt görüşlerimiz var biliyorsunuz.
sizle olan ilişkilerin, hani siyasi linçten söz ettiniz ya demin.
Hayır, genel olarak uygulama siyasi, o benim şahsi bir şeyimdir. Bana yapılmış, partime yapılmış bir olaydır. Devlet yönetimine geldiğiniz zaman şahsi hesaplarınız olamaz. Devlet yönetimine geldiğiniz zaman millete hizmet için millet sizi o makama oturtmuştur ve sizin asli ve tek göreviniz vardır. Milletin beklentilerine cevap vermek.
Sayın Uzan ben.
baraj için ne diyorsunuz? Oraya doğru geliyoruz yavaş.
Hangi baraj? Ilısu Barajı mı?
Efendim?
<laughs>
Hayır. Valla bütün siyasiler hep bu yanıtı veriyorlar. Baraj sorunu var bizim.
Evet.
Evet, Türkiye'nin inşaat halinde olan barajlarını sayıyorlar. Siz de öyle bir havayla geldiniz ama baraj sorunu konusundaki öngörünüz nedir, söyleyeceğiniz?
Şimdi bakın, biz 70 günlük bir parti olarak geçen seçimlerde %7,5 oy aldık. Beklentimizin altında mıydı? Evet, beklentimizin altındaydı. Fakat ertesi gün baktığımızda 70 günde 7,5'un büyük bir başarı olduğunu gördük. 5 sene sonrasında bugün bütün yaşananların sonucunda kamuoyu araştırmalarında barajın üstünde çıkıyoruz. Barajın oldukça üstünde çıkıyoruz. Ve inanıyorum ki Burun farkıyla ikinci parti olma ihtimalimiz olabilir bu seçimlerde.
Şimdi çok yeni bir parti olduğunuzu siz de söylüyorsunuz.
Geçen seçim için.
Geçen seçim için elbette o kadar zaman geçti ama biz sizin seçmen kitlenizi hala anlamakta birazcık zorluk çekiyoruz.
Evet.
Yani siz seçmeninizi CHP'den mi aldınız, MHP'den mi aldınız ya da hiçbir partiye oy vermeyen kişiler mi sizi tercih ediyor? Sizin seçmeniniz kim?
Bakın biz kurulduğumuz günden beri bir şeyi söylüyoruz. Biz merkezde olan bir partiyiz. AKP muhafazakar demokrat diyordu bir ara kendine. Şimdi merkez diyor. Bazı partiler işte merkez solduk, merkez sağa geldik diyorlar. Merkeze kaydık. Biz ilk günden beri merkez dedik. 1999 seçimlerine gidelim. DSP %22 oy aldı yanılmıyorsam. O dönemde 99 seçimlerinde CHP'de 9,5 almıştı ve baraj altıydı. 2002'ye geldiğinizde DSP %22'den %1'e düştü. %21'lik bir oy kaybı yaşadı. Bu oy kaybının %10'unun DSP'den CHP'ye gidip CHP'yi 19,5'tan 19,5'a taşıdığını herhalde varsayarsak doğru bir hesap yapmış oluruz. Geriye kalıyor bir %10'luk blok. Ondan önceki seçimde Anavatan Partisi yanılmıyorsam 12 idi, 5'e düştü. 7'lik bir blok. Doğru Yol Partisi yine 12'lerden 10'a düştü, 9'a, 3'lük bir blok. Milliyetçi Hareket Partisi 18'den 8'e düştü. 10'luk bir blok. Ciddi bir rakam oluşuyor burada. Bu rakamın bir bölümünü biz aldık. Bir bölümünü de AKP aldı. Geçen seçim %42 oranında seçmenin %42'si denenmemiş iki başbakan adayına oy verdi. Recep Tayyip Erdoğan ve Cem Uzan. Bu seçim denenmemiş olarak tek aday benim.
Sizin
Sayın Başkan.
Niye bağımsız girmediniz?
için o zaman merkez yerine pragmatist ya da fırsatçı bir pozisyon, oportunist pozisyon denebilir mi acaba?
Ya da bağımsız niye girmediniz, riske ettiniz kendinizi?
Şimdi çok güzel bir soru. Yani siz bağımsız girebilirdiniz meclise.
Niye riske ettiniz?
Bakın şimdi bağımsız girerseniz demek ki hedefiniz sizin milletvekili olmaktır. Biz Türkiye'yi yönetmek için bu partiyi kurduk. Türkiye'nin yönetimine talip olma ve Türkiye'nin yönetimine talibiz. Yani bağımsız bir milletvekili sadece bir kişinin olduğu bir yerdir.
Peki ne zaman bir iktidar hedefliyorsunuz?
Bu seçimlerde.
Tek başınıza.
Bakın şimdi 22 Temmuz'da ne çıkacağını göreceğiz. 22 Temmuz'da ne çıkacağını göreceğiz. Türkiye 3 ay sonra bir seçime daha gidebilir. Bunu herkes kabul ediyor herhalde. Yani biz şu anda 26 gün kala vatandaşımızın güvenine layık olmaya çalışıyoruz. Onlara mesajlarımızı, taahhütlerimizi, yapmak istediklerimizi anlatıyoruz. Ve onlardan da bize oy vermelerini istiyoruz. Ne kadar fazla oy alabilirsek o kadar fazla oy alabilmek için vatandaşımızın ayağına gidiyoruz.
Beklediğiniz sonuç çıkmazsa bir mazeretiniz var mı efendim?
Propagandamızı yapıyoruz. Efendim?
Beklediğiniz sonuç çıkmazsa eğer bu durumu açıklamak için bir mazeretiniz var mı?
Diyelim ki barajın altında kaldınız ya da istediğiniz oyu alamadınız. Bunu bir şeyle açıklayabilir misiniz?
Şimdi olmamış bir sonucu neyle açıklayayım?
Hayır, şu an sizi zorlayan siyaset yapmanızı
Olmamış bir sonucu tartışıyoruz. Ne
Bu tür
Hayır, şu an sizin
olduğunu söylüyorsunuz.
şeyler
siyaset
Veya şöyle
şu
yapmanızı
sorabilir miyim?
yani
Pardon.
engelleyen bir şey var mı şu an?
yeterli başarıyı gösteremeyen ayrılır, öyle bir beklenti de vardır. Olmuyor gerçi Türkiye'de ama.
Hayır, o değil. Yani diyelim ki beklediğiniz başarıya sahip olamadınız. Bunu şu an herhangi bir koşulla açıklayabilir misiniz? Çünkü şu an benim siyaset yapmamı şöyle şöyle engelliyor, şuna ulaşmamı engelliyorlar diyebilir misiniz?
Bakın,
Yani 25 gün sonra söyleyeceğiniz bir bahaneniz var mı?
yok, yok.
Bir gerekçeniz var mı?
Hayır bakın. Şimdi milletin mi bakın bir defa hayatta hiçbir zaman olaya negatiften bakılmaz.
Yoksa kabullenecek misiniz? Bu benim başarısızlığım diyecek misiniz?
Yani ben yarın öleceğim diye de bakmıyorsunuz yaşama. Yarın başarısız olacağım diye bakmamı gerektirecek hiçbir neden yok. Bugün kamu
Ama bir yandan siz çok gerçekçisiniz. Dolayısıyla bütün alternatifleri mutlaka hesap ediyorsunuzdur.
bakın şimdi bakın şartlar hiçbir zaman insanın yaşamında ideal olmaz. İdeal şartlar oluşsun diye beklerseniz çok beklersiniz hayatınızda. Önemli olan hangi şartlar var elinizde, hangi imkanlar var elinizde ve o imkanları en iyi nasıl kullanabiliyorsunuz? Biz şu anda onu yapıyoruz. Elimizdeki imkanlar kısıtlı olabilir, artılarımız olabilir, eksilerimiz olabilir. Bütün imkanlarımızı en iyi şekilde kullanıp en iyi sonucu almak. Yani şimdi siz bana 23 Temmuz sabahı Cem Bey siz %18 aldınız, başarısız mı diyeceksiniz, başarılı mı diyeceksiniz?
Evet.
Yani kriteri neye göre koyuyorsunuz ki ben
Ama aslında bunun bir
Baraja
kendimi,
kriteri var.
göre koyuyorum mesela.
Hayır.
efendim?
Baraja göre koyuyorum mesela.
Yo yo yo.
Peki ben...
Ya da iktidar ortağı olabiliriz
Ya bunun bir kriteri var Sayın Başkan.
Bir dakika.
iddianıza göre koyuyorum.
Evet tabii bakın iktidar ortağı çok rahatlıkla olacağız. Göreceksiniz.
Peki mesela şunu söyleyebilir miyiz? Barajlardan bahsettiği için arkadaşlara soracağım. Siz geçen seçimde de seçimden bir 15-20 gün önce baktığında anketlerde barajın üzerindeydiniz. Ama seçim bitti, %7,25'te kalındı.
Evet.
Ya birden böyle bir şey oldu. Şimdi bundan bir ders çıkarttınız mı?
Şimdi
Yani bunu merak ediyorum. Çıkarttıysanız ne dersi çıkarttınız?
tabii orada.
Tekrar böyle olabilir mi?
Şimdi orada şöyle bir olay var. Yapılan propaganda ve 70 günlük kısa bir süre vatandaşta verilen oy acaba boşa mı gider endişesi yarattı.
Geçen seçimde.
Geçen seçimde. Bugün bunun olmadığı vatandaşımız tarafından görülüyor. Çünkü 7.30'dan başlıyorsunuz, 7.25'ten başlıyorsunuz bir defa. Yani bir tabanınız, bir benchmarkınız var. Ve bugünkü kamuoyu araştırmalarında 11 küsürlerde de çıkıyor birkaç tanesinde. Kimisinde 12 çıkıyor. Ve bugünün Türkiye'sinde özellikle Anadolu'da insanlar renklerini ve partilerini belli etmeye çekiniyorlar.
Bu bizim sırf benim yaşadığım bir şey değil. Partili arkadaşlarımızın yaşadığı. Kaymakamdan çekiniyor, maliyeden çekiniyor, belediye başkanından çekiniyor. Öbür partinin, iktidar partisinin milletvekili adaylarından çekiniyor. Küçük toplumlar, küçük yerleşim merkezlerinde, ilçelerde, Anadolu'da endişe var. Onun için rengini belli etmiyor.
Evet.
Sandığa gittiğinde belli edecek.
Sizin
Aynı 83 seçimleri gibi, aynı İstanbul'daki 1989 belediye seçimleri gibi.
Efendim şu an
Bakın 1989 belediye seçimlerinde Sayın Bedrettin Dalan %60 alacak diye kamuoyu araştırmaları vardı. O zamanki ismiyle SHP aday bulamıyordu. Belediye başkanlığına aday olacak aday bulamıyordu, bulmakta zorlanıyordu. Seçim oldu. %60 beklenen Bedrettin Dalan Nurettin Sözen'e kaybetti. Şimdi onun için
Herkes sorusunu tutsun.
Böyle mi olacak?
Bir dakika. Herkes sorusunu tutsun. Bağışlayın. Kısa bir ara vereceğiz. <laughs> Bu meseleden.